Bu Bahariye köyünü nasıl çekecek beri? Ben bir şey görmüyorum ki bunda ya.
Tamam görünüyor ya. Çok alçak biraz ha.
Neyse aldığı kadar alalım böyle. Ha şu tepesinin üstüne duman yığılan yer neresi?
Döngelerin tepesi işte. Çambaşı'na giden yol oradan geçiyor tam o tepeden.
Döngeri neresi? Şurası.
Döngele de onun altı yanına aşağı. Obalar görüküyor bak dağların ortasında.
He.
Orası Döngeli'ye.
Biz ha buradan dolaşımdan oraya mı gidiyorduk?
Ta oraya gidiyoruz işte.
Allah Allah.
Ta oranın başına geçiyoruz. O obaların başına kadar Çambaşı'na çıkıyor.
Şurayı bir alayım beri. Şurası değil mi? Tabii. Bu makinenin de bir şeyi var. Yakınlaştırınca çok titreme yapıyor.
Elin titriyordu ondan titremeyi hissedeyim sen ekranda.
O aynı şeyde de yapıyor onu.
Tekrar Goli Pazarı'nı falan. Çiğ yatağı, Goli Pazarı.
Ha, burası Koli Pazarı.
Çavuşoğlu Tepe.
Ee, burası Çavuşoğlu Tepe'den Çırak Yatağı. Ha şu burası Mahmuderen Dağı'ydı değil mi?
Mahmut Eren Tepesi.
Mahmuderen Tepesi'nde bitti.
Gün doğmuşa doğru.